Sayın Devlet Bahçeli, Allah selametini versin. 99 seçimlerinde ben de çalıştım ona. He vallahi ne dedi bize biliyor musunuz? Siz olmasaydınız biz bu seçimi alamazdık. Bunu söyledi. Arkasından tütün yasası, şeker yasası, AFO'nun sümen altı dosyası, tahdit yasaları, tahkim yasası. Şimdi kalktı milliyetçi kesildiler. Ya sen icraatın başına geldiğin zaman bir numaralı AB'cisin, ABD'cisin. Nasıl milliyetçi oluyorsunuz? Yani bu lafla oluyor mu bu işler? Sözde oluyor mu bu işler? Benim 300 tane profesörüm var. Evet. Güzel var da ne oldu? Biz işte programımızı, planımızı hazırlayacağız. Milleti bu badireden kurtaracağız. İnandık. Ben de evlere sohbet ettim. Dedim ya bu ağabey çok akıllıdır. Bu işleri becerir. He vallahi. Sonra tabii nasuh tövbesi ettik ya. Anlattık, güvendiler. Benim de yakama yapıştılar. Hoca bizi kandırdın. Dedim ya vallahi niyetim öyle değildi. Ben gerçekten inandım. Sonra bir baktık ki 300 tane profesörden bir tane yok. Bize program yapacak, proje yapacak adamlardan bir tane yok. Çıka çıka Amerika'dan bir derviş çıktı. <laughs> Bir derviş çıktı. Ismarlama getirdiler o dervişi, milletin başına bela ettiler. Ve derviş Amerika'nın sözcülüğünü yaptı. Plan program hazırlanıyor. Kanunlar çıkacak. Elinde telefon Amerika ile görüşüyor. Biliyorsunuz o günleri. Şimdi ne çabuk bunu unuttun sen. Bu milleti enayi mi zannediyorsun yahu? Allah aşkına. Ne çabuk unuttun bunu. Bunu unutamazsın artık. Özür dilemen, kenara çekilmen lazım. Büyük kalmak istiyorsan. Ben bu işi beceremedim. Doğrudur.